Merhabalar herkese. Bu videoda Hesapify'da depo nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Öncelikle sol taraftaki menüden Stock'a basıyoruz. Ardından açılan sayfada tanımlara bastıktan sonra depo listesi sayfasına geliyoruz. Yeni bir depo oluşturmak için yeni butona basıyoruz. Daha sonrasında burada kod ve ad alanlarına girmemiz gerekiyor. Burada kod alanını isterseniz hiç ellemek zorunda değilsiniz. Burası artan bir şekilde devam ediyor. Örneğin şu anda otuz beş. Yeni bir tane açtığımda burası otuz altı olarak devam ediyor. İsterseniz de ayarlar, şirket bilgisi, belge numaraları kısmından kendiniz yeni bir tanımlama yapabilirsiniz. Ee, ben şu anda böyle bırakacağım. Ardından yeni bir ad giriyorum. Ankara depo olarak girdim. Kaydet dedikten sonra gördüğünüz gibi, e, Ankara depomuz oluşmuş oldu. Buradan isterseniz gelip ismini tekrardan değiştirebilirsiniz. Kaydet deyip. İsterseniz buradan gelip de silebilirsiniz. E, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın.